Herkese merhabalar. Yine bomba bir haftayı Sahipsizler dizisinde geride bıraktık. Yavuz tamamen Alazların eline düştü ve önümüzdeki bölümlerde bakalım bizleri Yavuz cephesinde neler bekliyor olacak. Azize ve Devran yakınlaşması da her geçen gün artmaya devam ediyor. Öte yandan biliyorsunuz arkadaşlar, Devran'ın Azize'ye karşı ilgisi daha da artacak. Azize'nin Devran'ı koruyup kollaması ve Devran'ı annesine, ailesine karşı savunması gerçekten Devran Azize'nin sözlerine karşı çok şaşıracak gibi görünüyor. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Sahipsizler'de bizleri neler bekliyor olacak. Azize ve Devran yakınlaşması daha fazla olacak ve artarak devam edecek gibi gözüküyor ve bu ikilinin yakınlaşması artık tamamen bir aşka dönecek. Öte yandan Yavuz konusuna gelirsek, Yavuz biliyorsunuz paraya ihtiyacı vardı ve Alazlar da harekete geçerek Yavuz'un hiç kimseden para alamamasını sağladı ve adeta Yavuz'un şirketine tamamen artık Devran ortak oldu ve önümüzdeki bölümlerde Yavuz'u daha zorlu bir süreç bekliyor olacak. Bakalım Yavuz buna karşı nasıl bir hamle yapacak, hep birlikte göreceğiz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.